Merhabalar arkadaşlar, ben Caner Bayraktar. Bu videodaki konumuz ise Photoshop. Photoshop, grafiklerinizi ve fotoğraflarınızı şekillendirebileceğiniz bir resim editörüdür. Dijital ortamdaki herhangi bir sabit görüntüyle ilgili renk ayarlarını ve düzenlemeler yapabileceğiniz dünyanın en popüler programıdır. Photoshop ilk olarak bin dokuz yüz seksen yedi yılında Michigan Üniversitesi doktora öğrencisi olan Thomas Knoll tarafından geliştirilmeye başlandı. Kardeşi John Knoll da bu programın bir parçası olmaya karar verdiğinde temeller atıldı. Bu abi kardeş böyle bir program yazma ilgisini babalarının fotoğrafa olan ilgi ve alakasından esinlendi. İlk ismi ise ımage pro olarak planlansa da piyasaya Photoshop olarak sürülmeye karar verildi. İlk olarak Macintosh Plus platformunda siyah beyaz fotoğraflar üzerinde düzenleme yapmakta kullanıldı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Adobe yazılımın lisansını satın aldı. Adobe yazılımın lisansını satın aldıktan sonra bin dokuz yüz doksan yılında bir nokta sıfırla piyasaya sürdü. Ardından doksan bir iki nokta sıfır, doksan dört üç nokta sıfır, doksan altı dört nokta sıfır, doksan sekiz beş nokta sıfır, doksan dokuzda beş nokta beş, iki binde altı nokta sıfır, iki bin ikide yedi nokta sıfır, iki bin üçte ise C S formatı karşımızdaydı. iki bin beşte C S iki, iki bin yedide C S üç, iki bin sekizde C S dört, iki bin onda C S beş. Adobe yine iki bin on birde C S beş nokta beş dedi. iki bin on ikide C S altıdan sonra iki bin on üç yılında C C noktasına geçiş yaptık. iki bin on dörtte C C iki bin on dört, iki bin on beşte C C iki bin on beş ve en son iki bin on yedi karşımızda bizlerle birlikte. Peki nerelerde kullanılır bu Photoshop? Animasyonlarda, fotoğraf işlemede, manipülasyonlarda gibi başlıca noktalarda kullanılmasının yanı sıra görsel işlemlerin de yer aldığı bütün işlerde kullanılabilecek dünyanın en yaygın iki D grafik işleme programıdır. Resim editörüdür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.